Evet, herkese günaydınlar. Fulicim günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Nasılsın?
İyiyim, heyecanlıyız. Yeni yerler göreceğiz bugün.
Evet, bugün Halfeti'ye yürüyüşe gidiyoruz. Bu Halfeti böyle tanıtım videolarında falan sürekli karşımıza çıkan batık minarenin olduğu yere gideceğiz. Oranın eski adı da Savaşan Köyü. Niye Savaşan Köyü biliyor musun?
Bilmiyorum. Ama galiba böyle eskiden kalma böyle kalıntılar falan da varmış orada.
Çok eski değil aslında. Orası tarihi olarak çok geçmişi yok. Zaten 2000 yılında su altında kalıyor orası. Hani böyle sanki bakınca tarihiymiş gibi ama Birecik Barajı tamamlanınca orası su altında kalıyor. İşte batık bir minare var. Birkaç bina var bildiğim kadarıyla. Yapı var su altında kalan.
Nehrin kenarından yürüyeceğiz sanki.
Savaşan Köyü aynen. Aynen. Barajın etrafında bir yürüyüş. Savaşan Köyü denmesinin sebebi de Kurtuluş Savaşı döneminde orduya çok ciddi şekilde katılım olmuş o köyden. O yüzden de adına Savaşan Köyü koymuşlar.
Ben şeyle karıştırdım bence. Bir yer daha göreceğiz. Bir şey bostan mı?
Başbostan.
Ha, orada vardı sanki. Neden bostan demişler gibi böyle. İkisinden birisiydi ama tam hatırlamıyorum. O bilgiden emin olamadım.
Evet. Şimdi biz Halfeti işte Başbostan Savaşan Köyü böyle suyun kenarından, barajın kenarından güzel bir 16 kilometre, yanlış hatırlamıyorsam 16 kilometrelik bir yürüyüş yapacağız. Heyecanlıyız. Şimdi buluşma noktasına doğru gidiyoruz. Bakalım, umarım güzel bir gün olur. Değil mi Fuli?
Evet.
Hadi bakalım.
Selam söyledi. Abin dedi İdil'e selam söyle.
Ya bu köprü normalde birkaç kişiyle geçince bile sallanıyor. Koca grup geçince <laughs> normal yani sallanması.
Soğuk ya. Telefon kayboldu.
Bu ne lan?
Evet, iyi sallanmaya başladı.
Ben sallantı fobim var.
Bu arada Halfeti Cittaslow arkadaşlar. Ama benim için bir tane Cittaslow vardır. O da Köyceğiz'dir. Konuda tartışmaya kapalıdır. Şöyle devam ediyoruz. Tekne turları oluyor. Buraya daha önce ben gelmiştim zaten. Normal Halfeti'nin kendisini gezmek için. Şimdi o restoranların az önce geçtiğimiz yerde böyle yan yana restoranlar var. Restoranların özel tekne turları var. O tekne turlarıyla da o batık minarenin olduğu yere vesaire gidebilirsiniz. Ama Halfeti'ye ilk giriş yaptığınızda sol tarafta belediyenin kendi bir limanı var. Eğer belediyenin kendi limanının olduğu yere giderseniz orada belediyenin kendi tekne turlarına da katılabilirsiniz. Ama restoranlardan da katılabilirsiniz. En son gittiğimde ikisinin arasında herhangi bir fiyat farkı yoktu. Öyle götürdüğü yer bakımından falan herhangi bir hizmet farkı da yok. Şu anda bile çok güzel bir manzara var. Henüz yürüyüşümüze, asıl rotamıza başlamadık. Grup yavaş yavaş ilerliyor. Burada bir toplanma noktası var. Şimdi oraya geldik. Hadi bakalım. Çünkü her yerde Karagül Kolonyası tanıtımı yapıyorlar. Karagül Kolonyası.
Karagül dizisi bile yaptılar.
Karagül dizisi.
Tabii.
Aha.
Halfeti'de çekildi.
Onu bilmiyorum.
Şimdi burası Süleyman Hoca.
Karşı taraf Antep, bu taraf
Karşı taraf Antep, evet doğru.
Evet.
Karşı taraf Antep, bu taraf Urfa. Burası da Birecik Barajı'nın bir kolu mu olmuş oluyor?
Evet, aynen.
Birecik Barajı yani burası.
Aynen. Buradan arkasında zaten şey var. Minare. Bak minare.
Ama o sanki tekneyle gidildiğinde daha uzağa, ama daha uzağa gidiyor.
Tabii önünden geçiyor. Yok, şuradan geliyorsun.
O tekne turunun sonu
Oradan gelip bir dört tur atıyorsun, oradan devam ediyorsun tekrar.
ama o çok daha ileride diye hatırlıyorum Süleyman Hoca ya. Ama daha ileride diye kalmış aklımda.
Yoruluyorsan buraları kes.
Evet, tam tersine doğru değilsek inadına bunu yayınlayacağım yani.
Tamam. Halfeti bilmeyen Urfa.
Şimdi o batık minarenin orada sabah şöyle biraz şeylere baktım. Şey planlıyorlarmış. Batık minarenin oradaki terk edilen evleri tekrar kazandırmaya çalışacaklarmış. Turistik anlamda ama yani böyle otel gibi, pansiyon gibi. Bu arada hocam Egeli. Az önce şivesinden tanıdım. Şu karşıda binaların olduğu yerden başlamıştık. Şöyle suyun kenarından yürüdük. Az önce bir tarladan geçtik. Şimdi yürüyüşümüze devam ediyoruz. Halfeti'nin merkezi tam karşısı. Geldik. Evet, burada bir Allah'ım neydi günahım şarkısı söylendi. Şimdi buranın karşısı Gaziantep arkadaşlar. Tekne turları buradan geliyor.
O merkezden çıkan tekne turu şöyle şuradan devam ediyor. En ileride bizim gideceğimiz yani gidecek olduğumuz yer Batık Minare'nin olduğu yere ulaşıyor arkadaşlar.
Gülerken tutar o.
Ha, al sana.
Ya!
Al sana.
Ve <laughs>
Baran! Çarpıldı ha.
az önce biraz tepedeydik, tepeden indik şimdi. Düz bir yolda ilerliyoruz. Fıstık ağaçlarının arasından geçtik. Bir iki de nar. Göz hakkı diyebilir miyiz hocam?
Tabii ki.
Değil mi? Göz hakkıdır yani. Birkaç tane de nar aldık oradan.
Badem ağacı.
Badem ağacı. Badem var mı?
Var. Var.
Vay.
Yap.
Vay. Biraz toplayalım.
Şey ama acı, acı.
Çok mu acı?
Acı.
Güzel. <clears throat> Şöyle bir avuç bademimizi de topladık. Bunu birazdan kırar yerim ben. Evet, yine bir ağıt mı geldi? Bir şey. <laughs> Ve artık yürüyüşümüzün son durağına, Batık Minare'ye geldik arkadaşlar. Gerçekten çok keyifliydi. Burada ya sonrasında yürümeye devam edeceğiz ama ilk büyük mola durağımız ve asıl işte görmeyi hedeflediğimiz nokta burasıydı. Şimdi şu batık minareyi uzaktan görüyoruz. Yanına doğru gideceğim şimdi.
De halen var.
Benim de anneannemin evinde vardı o.
Tabii tabii.
İsmi neydi?
İşte dilimin ucuna dur söylerim şimdi.
Şu büyük olan taş değirmen taşı.
İşte şey yapardık bu dam kat ederdik Türkçe'de.
Yani böyle dereye bağlanıp suyun gücünü kullanarak buğdayı öğütüp un yaparlardı.
Şeyle vurduk buğdaya şey için.
Şu
Buğday unu için, buğday
Buğday ha.
o büyük olan taş.
unu için yapılırdı.
Şu küçük olan da
Tokmakla.
Tokmak tabii tabii bizim halen
Çakmakla
buğdayı böyle bulgur haline getirmek için.
yapılıyor.
Hayır, sizde hala işler
Hatta
Annem gibi yapar tabii tabii.
bunda.
buğdayı döverken bir şarkı vardır. Mırkıtı binin vihali. Değil mi?
Tabii tabii.
Böyle karşılıklı söylerlerdi. Karşılıklı mırkıttan vururlardı böyle.
Ben biliyorum.
Hocam o çok iyiydi ya. Süpersin Orhan. Güzel. Evet, harikasınız.
Haydi. Haydi olmaz. Haydi.
Şuna bacak aç.
Haydi. Haydi.
Hadi gel ya hadi.
Düşmeyin ha.
Evet, Mehmet Hoca geldi. Hoş bulduk. Hocam şuradan tekneyle inişini çekecektik senin ya.
Tekneyle inişimi? Beni tekneden tekneye atırlar.
<laughs>
Kaşif, kaşif, kaşif.
Ama Çinliymiş bak.
Seyyah. Modern seyyah.
Evet Mehmet Hocam. Seni dinliyoruz. Halfeti neden Halfeti?
Halfeti bir Romeo Juliet hikayesine dayanıyor. Tabii ismi Romeo Juliet değil. Halil ile Fatma. Buradan geldiğine inanılıyor. Yani bir
Evet, <laughs> hikayemiz bölündü.
<laughs> Evet, hikayemiz bölündü. Yani bir ne diyelim, kesin değil ama geçmişten gelen bir inanış.
Hı hı.
Halil ile Fatma iki tane birbirine aşık oluyor. Tabii ki Romeo Juliet gibi kavuşamıyor bunlar. Kavuşamayınca ikisi de nehre atlıyor ve ölüyorlar. İsminin oradan geldiğine inanılıyor.
Aslında bak bu aşamada Nergis hikayesini anlatsaydın yolda çabuk biterdi.
Yok abi, onu sakin bir yere geçeyim. Hikayeler çok birbirine karıştı. Hepsi kafamda. Uçurumu görünce.
Hatice ile Halil'in hikayesini dinleyeceğiz birazdan.
Evet.
Arka yok, ön yok.
Halil ile Fatma.
Hikayeyi çok merak
Halfeti, yani Halil, Halfeti'nin yarısı Halil.
Arka taraf düşen, ölen, kayan.
Fatma.
Fatma nasıl Fethiye dönüşmüş onu anlamadım.
Fatma.
Muhtemelen eski isimlerden.
Fatih'dir o. Halfeti olmuştur.
Ha, Fatih, aynen. Tabii.
Fatma'ya Fatih diyorlardır.
Evet.
Tabii vay hocam şimdi bak daha anlamlı olacak. Bir daha dinleyelim hikayeyi.
Tabii tabii. Evet, zaman içinde Halil ile Fatma birbirlerine aşık olmuşlar.
Evet.
Tabii bunlar aileleri izin vermemiş. Vermeyince bunları nehirden kendilerini aşağı atıyorlar, işte intihar ediyor. O aşkın üzerine buranın ismi Halfeti olduğunu düşünülüyor.
Vay be. Diğer ikinci hikayeyi.
Diğer ikinci hikayeyi biraz hatırlamam lazım.
<laughs> İkinci hikaye neydi?
İkinci hikayeyi sakin, düzlük bir yere
Beyin bazen gidiyor.
Aynen.
geçecek, aklıma gelsin.
Uçurumda her şey gitti.
Üçüncü hikayeyi anlatayım burayla ilgili. Burada şeytan yaşıyormuş bir zamanlar. Genelde de buradaki hikayelerde
İntihar etmiyorlar. Kaçarken düşüyorlar.
Ha.
Ha, intihar etmiyorlar mı?
Bak Mehmet abi intihar etmiyorlarmış.
Düştükleri yer de mağaradır.
ne?
Kaçarken düşüyorlar mı?
Kaçarken
Düşüyorlar mı?
Düşüyorlarmış.
düşüyorlar. İntihar etmiyorlar. O yüzden o
Bilmiyorum, ben intihar diye buldum Google'da, Wikipedia'da.
mağaraya düşüyorlar. O mağaranın ismi de Halfat. Yani Halil ile Fatma'dan gelme.
Ha.
Sonra Halfeti oluyor. Yürümeyeceksek bitti. Çünkü oraya geçecek. Arkasından mı dönmek gerekiyor acaba?
Bence akrabalar atmıştır, içinde öldürmüştür. Hani
Tamam, Mehmet Hoca'dan farklı bir yorum geldi.
o an gözüne canlandırınca
Mehmet Hoca diyor ki
Evet. Evet.
muhtemelen diyor
Asıl zorluk birazdan başlayacak.
Ay lütfen.
onlar kimse dinlemiyor beni.
neyse biz bize konuşalım.
Arkadaşlar.
Onlar düşürmüşlerdir, sonra aralarında anlaşıp.
Buradan dönüyoruz.
Ne?
Nereden?
Buradan karşıya geçiyoruz.
Bu kadar yol boşuna mı geldik?
Gel gel şuradan.
Geldik. Hüseyin yani yola bak.
Tamam, bir daha boşuna.
Fatima da Fatima'dan sana ne?
Dostum bizi de çek biraz.
Flu elindekine.
Sumakmış. Ağacından kopardık.
Maşallah yolda nar yedik.
Leyla Hanım nasılsınız?
Sumak, incir,
Teşekkür ederim, hiç iyi değilim valla.
Nar.
Hiç memnun değilim.
badem.
Neyden memnun değilsin yine ya?
Bu arkadaşlar.
Kimden?
Ha bu arkadaşlar.
Benden.
Hep elinde böyle gidiyor. Hiç geriye gitmiyor. Evet. Şimdi röportajımızın başına geçerken arkadaşlar bu mülteci arkadaşlar bizden değildir. Bunları biz yolda bulduk. Bunlar hepsi kaçıyordu. Tel örgüden getirdik. Burası bildiğiniz üzere Savaşan Köyü'dür. Halfeti ile Urfa arasındaki bir yerdir. Pardon, özür diliyorum, düzeltiyorum. Antep arasındaki bir yerdir. Geçmişe Ermenilere dayanır. Dedelerimizin dedelerinin dedelerinin torunları gelmiş buraya yerleşmiş. En son torunu da sen ciddi ciddi çekiyor musun hala? Allah razı olsun.
Çekiyorum ve bunu paylaşacağım yani. <laughs> Ve bunu paylaşacağım. <laughs>
Rahmetlerimizin en başta gelen bak o üçgeni görüyor musun? Dörtlü bir yıldız işareti var. O yıldızların işareti beş çocuk bir aile demektir. O büyük bir ailenin en ortak ferdi demektir. O ortak fert burada büyüdükçe evler haline gelmiştir. Her evde bunlardan bulunur.
İnanalım mı?
Kesinlikle inanma.
Tamam.
Sen bunları bize niye göstermiyorsun?
İnanma.
Değerli konuklar, bulunduğumuz nokta tam olarak köyün meydanı. Sol kısma doğru bakarsanız açık yeşil bir ton var. Caminin kendisi. İbadet edilen ana bölüm. Düz kubbesiz halk kendi eliyle, kendi imkanlarıyla yaptı. Bir kısmı yıkıldı. 2017 Kasım ayında baraj suları 12 metreye çekildi. Teknelerin dalgası rutubet maalesef çökme meydana getirdi. Son yaşadığımız deprem tuzu biberi oldu, tamamen çöktü.
Line in. Bluetooth mode. Connected.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez.
Gel gel sana gel. Gel gel. Gel gel.
Geleceğim, dur tamam.
Oynayacağım.
Geleceğim, söz geleceğim.
Kızı naziktir, amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez.
Evet, bugünkü gezimizin sonuna geldik değil mi Fuli?
Evet, yorulduk ama değdi.
Nasıl geçti? Gezimiz nasıldı?
Güzeldi.
Güzeldi.
Sadece bir bölümde biraz heyecan vardı.
<coughs> 16 kilometre yürüdük.
Gayet güzeldi.
Yürümüşüz. Evet.
Manzarası da çok güzeldi. Parkı da çok güzeldi.
Evet.
Eğlendik de.
Evet. Süleyman hocamız ve Mehmet abim de bize eşlik etti.
Güzel, güzel bir geziydi.
Güzel bir geziydi, aynen eğlendik.
Nasıldı, yorumları alalım şöyle bir özet.
Eğlendik, güzeldi.
Güzel bir geziydi.
Bir sonraki yürüyüşte görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bu sefer Harran Şuayb şehrinde görüşeceğiz.
Evet, Harran'da. Muhtemelen Harran'da olacak.